Merhaba arkadaşlar, Pro'm kanalına hoş geldiniz. Ben Burak ve bugün arkadaşlar neler oluyor? Mertcan kardeşim hapise mi giriyor? Ne oluyor? Gidiyor mu? Reis ne yapıyorsun?
Aç kapıyı gardiyan, sevdiklerim yok burada.
Bu videoda her şeyi açıklıyoruz ve yeni gelecek içeriklerimizden bahsediyoruz. Şimdi öncelikle biliyorsunuz ki Mertcan bir video attı. İşte hapise mi gidiyorum, onay yok muyum, neyim, para cezası mı aldım? Bunları anlatacağız. Neden yaşandığını anlatacağım ben de kısacası ve Mertcan'ın hep yanında olduğumu zaten biliyorsunuz. Bu zamana kadar Mertcan kardeşimle birlikte her şeyi başardık. Yani en başından bu yana çabalaya çabalaya birlikte her şeyi yaptığımıza inanıyorum ki yapmaya da devam edeceğiz. Bizim öyle kardeşimiz YouTube mutup değil. Bizim ebedi dost, ebedi şey kardeş neydi o? <laughs> iki bin on beş iki bin on altı yılında Mertcan'ın mail gelmişti bir bahis sitesinden. Biz de o zamanlar e, bu muhabbetleri tam bilmiyorduk. Gençtik, genç yaşta olduğumuz için de bilmediğimizden bir reklam geldi Mertcan'a. Biz de dedik abi kabul edelim. Güzel, her şeyi güzel kabul ettik falan. Mertcan'a bir böyle beş saniyelik bir intro verdiler. beş dört saniyelik böyle bir alkışlar çıkıyor. Konfetiler, davullar patlıyor. Bitiyor. Yani muhabbeti bilmiyoruz. Ondan sonra e, biz de dedik ki baba bunda bir şey yok. Yani boş, hiç bir tane yatırım tavsiyesi verilmiyor. Bir şey verilmiyor. Bomboş geçiyor video. Tamam dedik, çektik mektik. Bundan yaklaşık bayağı oldu. Kaç sene olduğunu hatırlamıyorum. Mertcan videoda da söylüyordu. Videosu var onun. Bir gün Mertcanlar'da kalırken kapı çaldı. Saat böyle sabahın sekizi mi dokuzu mu bilmiyorum ama ben de o sıra kapıya uyandım. Baktım kapıda iki tane polis. Merhaba işte böyle böyle Mertcan'ı almaya geldik falan. Ben de şaşırdım. Orada troll olduğunu bile zannediyorum. Yani acaba diyorum sabah sekizinde bize video mu çekiyorlar? Ne alaka yani? Olaydan hiçbir şeyden haberimiz yok. Geçmiş olay üzerinden, anladın mı? O videolar kaldırılmış yani. Video yok ortada zaten. İyi tamam dedim, Mertcan'ı gittim kaldırdım falan. Polisler e, zaten Mertcan'ı da tanıdı. Bizi orada tanıdı işte ya bir pro bir noob'dan baktılar, beni de alacaklar dedim abi bir dur, bizlik bir şey yok. Sonra Mertcan'ı aldılar götürdüler. Ben de arkalarından gittim kendi arabamla. Bekledik falan Mertcan'ı. Yanımızda kim vardı başka? Alper mi vardı? Bir kişi daha vardı. Sanki onu da almıştık. Gittik falan bekledik. Sorgusunu verdi. Geldi. Normal oturduk konuştuk. Dedik ki sonradan herhalde bu sorun çözülür. Bir yanlış anlaşılma var. Bir şey var. Sonuçta videoyu biz kaldırmıştık o zaman da. Çok durmamıştı. Mertcan hemen adamlara yazmıştı. Ondan sonracığıma yıl iki bin yirmi bire geldik. Mertcan'ın bir davası sürdü. İlk başta bir dava başladı. Böyle böyle dediler. İşte hapis mapis cezaları bilmem ne konuşuldu. Ertelendi. Karar ertelendikten sonra bir kere daha çağırdılar Mertcan'ı. Ve en sonunda o on ay hapis cezası ve seksen T L para cezası olayı oldu. Umarım her şey yoluna girer. Bu aralar biliyorsunuz ki Mertcan da kanalımıza gelemiyordu. Hem yoğunluktan dolayı hem de bunlara kafa yorduğu için çok canı sıkılıyordu. O yüzden çok şey yapamıyordum. Ben de ısrarcı değildim ona karşı. Ancak bu sorun çözüleceğine eminim. Biliyorsunuz ki Türkiye'de e, böyle cezalar en kötü ihtimalle para cezasına çevriliyor. Ki para cezasına da çevrildi zaten. Büyük ihtimal girerse de yanına da bir yatak daha alacağız. Bir koğuş arkadaşı lazım ona diye <laughs> düşünüyorum. İkimiz birlikte devam ki. Şaka bir yana arkadaşlar. Ee, umarım öyle bir şey olmaz. Biz her zaman Mertcan'ın yanındayız. Destekçisiyiz. Arada görüyorum abi Mertcan'ın video gelmiyor. Küs müsünüz? Neredesiniz? Biz küs değiliz. Sonuna kadar da hep yan yana olduğumuzu biliyorsunuz.
Yani ne alaka küslük, bir video gelmedi diye küs mü oluyorsun? Yok. Mertcan'la yaklaşık üç gün önce bu konuyu konuştuk, işte videoları ne yapacağız kanka falan diye. Şöyle bir karar aldık arkadaşlar. Bu hafta C S G O yoldaş serimiz başlıyor. Sıfırdan bir çar açacağız. Globale kadar. Ayrıyeten de güzel bir oyuna geleceğiz. Sirten dip dip midir? Bir tane bir oyun var böyle hayatta kalma oyunu. Hepiniz de biliyorsunuzdur. Onun serisine başlayacağız. Ayrıyeten de ekibimiz de gelecek. Saklambaç videolarıdır, cart videoları devam edecek. Biliyorsunuz ki C S G O Türkiye kanalları artık kalmadı diyebiliriz. Yani az bir kanallar kaldı. Bunların arasında biz varız. Bir iki üç kanal daha var. O yüzden hala devam ediyoruz. Yani ısrarla devam ediyoruz bu arada biz. Yani şöyle söyleyeyim. Bu kanalın açılalı beş yıl mı oldu? Kaç yıl oldu? Sürekli C S G O çektik. Yani biz tuttuk elinden C S G O'nun. Herkes bıraktı. Herkes sağa sola gitti. Biz devam ettik. Ancak dediğim gibi ekiple Mertcan olmadan da video gelecek. G T A beş playlist videosu çekmek istiyoruz. Biz ekiple arada geceleri giriyoruz, oynuyoruz. Diyoruz ki bunların bari video alın da siz de izleyin. G T A beş playlist videoları gelecek. İstediğiniz farklı bir oyun varsa yorumlara yazarsanız arkadaşlar biz bunu seve seve çekeriz. Yorumlarda da görüyorum arkadaşlar işte Mertcan olmadan video gelmesin vesaire. Ben de çok istiyorum Mertcan'ın olmasını. Ancak dediğim gibi bu son zamanlarda çok yüklenmek istemiyorum ona karşı. Sonuçta abi ne kadar da bu bizim işimiz olsa, şeyimiz de olsa herkesin kendi sorunları olabiliyor, bir şeyler olabiliyor. O yüzden zorlamamak lazım. Umarım Mertcan'ın durumları düzelecek. Umarım bu kanal da düzelecek. Eskisi gibi olacağız, eğleneceğiz. Kanalda yazıyorlar arkadaşlar işte kanal öldü, aa izlenmeler düştü. Arkadaşlar ya şöyle bir şeyimiz vardı Mertcan'la. Bir gün düşer, bir gün yükselir. Mertcan'ın en düşük zamanlarında da birlikteydim. bin, iki bin, böyle beş bin izlendiği zamanlarda birlikteydik. Şu an dört yüz beş yüz bin izleniyor. Allah daha çok versin, yine birlikteyiz. Her zaman böyle olmuştu. Bizim kanalımız da aynı şekilde C S G O'nun ilk zamanlarında bu kanal yani günde yüz bini geçiyorduk her attığımız videoda. Şu an düşüşler olabiliyor, çalkalanmalar, böyle sarsılmalar olabiliyor. Bunların düzeleceğine eminiz. Şu an zaten YouTube bildirim sıkıntısı yaratıyor. yüz kişi bu videoyu izliyorsa yirmisi ya da on tanesi bildirimden gelmiştir diyebiliriz büyük ihtimal. Yorumlarda destekleriniz çok önemli bizim için. Mertcan olmadığı videolarda mesela abi Mertcansız video çekiyorsan hiç çekme diyenler mi dersin, her şey dersin. Bu bizi e, düşürüyor ister istemez. Moralman düşüyoruz abi. Sonuçta Mertcan yok, elimizden bir şey gelmiyor. Ben de size videosu bırakmak istemediğim için ekiple eğlenceli videolar çekmeye çalışıyorum. Son zamanlarda da yayınları bırakmıştım. Twitch yayınlarımı, DLive yayınlarımı bırakmıştım. Tekrardan geri döndüm bu arada. Yayınlara devam ediyoruz. Yavaş yavaş düzeliyoruz gibi. Kış geliyor, ağırlık vereceğiz. Evde oturuyoruz zaten yedi yirmi dört. O yüzden sizden ricam bizi desteklemeyi unutmayın. En azından şu C S G O Türkiye'nin yani son kalan kemik tayfasındayız, anladın mı? Bari şu C S G O'yu bitirmeyelim, canlandıralım, başka oyunları oynayalım. Dediğim gibi yorumlara sadece yazın abi şu oyunlar gelsin deyin. Bir şey deyin, oynayak ya.
Şu The Forest iki oyunu çıkacakmış mesela. Onun ertelenmiş galiba. Ona başlayacağız. Çok güzel şeyler yapmayı düşünüyoruz cidden. Sadece sizden istediğimiz yazın abi. Neler istediğinizi yazın. Eskisi gibi işte saat gece ikide şuna girmeyin, buna girmeyin, Valorant'a girmeyin. Bu tarz içerikler de, parodiler de yapacağız. Yani bir heves var içimizde. Bakalım şu Mertcan'ın durumları bir böyle yolunu bulsa. Şu an kendi montajlarını yaptığı için çok yoruluyor ayrıca. Bir böyle montajcısı olsa, bir şey olsa, kafası yolunu, yani kafası rahat olsa, bir ev bulsa, başka bir eve taşınsa emin olun çok güzel şeyler gelecek. Yani komşuları da salmıyor adamı. Adam her gece işte üst komşu gelecek mi, şu şikayet edecek mi, bu gelecek mi diye sürekli bir tedirginlik içinde. Yani adam rahat işini yapamıyor. Yayınlarda da eskisi gibi böyle enerjik olamıyor. Gece açtığı için yayınları. Biz de gece çektiğimiz için videoları artık eskisi gibi şey yapamıyoruz. Ya bu da bir neden. Bu videoya bir Mertcan'a destek, bize bir destek için bir like atıp yorumlara da yazmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.